Bayram sofraları iştah açıyor ama sağlığa da zarar verebiliyor. Doğru beslenmenin önemine vurgu yapan beslenme ve diyet uzmanı Özgür Müge Özturna'ya göre sağlığınız için kavurmanın içine tereyağı koymayın. Kesme tahtalarında çiğ sebze doğramayın ve et yemeğinin yanında mutlaka salata tüketin.
Beslenme örüntüsü içerisinde sebzelerimizin sebze ve sebze türevlerine yer verilerek, süt ve süt ürünlerine de gün içerisinde yer verilerek, hani sadece yoğun et tüketiminden uzak durarak ve aynı zamanda tahıl grubu, buğday grubuna da yer vererek hem de sindirim sistemimizi rahatlatarak gitmemiz gerekiyor. Çünkü kurban eti kesildikten sonra taze tüketiminde aslında en büyük sıkıntı yine bizim sindirim sistemimizde oluşmaya başlıyor. Sebebine gelince de o taze et sertleştiği için sindirim sistemini de zorluyor aynı zamanda. O yüzden de en yağsız etin lifleri arasında bile %20 yine yağ olduğunu da düşünürsek, kalorik açıdan da yine değinirsek, dolayısıyla bizi sindirim olarak da metabolik olarak da zorladığını yadsımamak gerekiyor. O yüzden de çeşitliliğe de yer vermek lazım.
Ekonomist Uğur Civelek, hükümetin lüks konutlarda KDV oranlarını indirip akaryakıttan alınan ÖTV'yi arttırma kararını değerlendirdi. Civelek'e göre bu düzenleme bütçede sıkıntılar olduğunun işareti. Uğur Civelek, akaryakıta yapılan zammın enflasyonu olumsuz yönde etkileyeceğini belirtti.
AKP hükümeti lüks konutların satın almadaki katma değer vergisini %18'den %8'e düşürdü. Akaryakıttaki özel tüketim vergisi oranına 20 kuruşluk zam yapıldı. Akaryakıtta yapılan son zamla birlikte dünyanın en pahalı benzinini kullanan Türkiye rakipleriyle arasını iyice açmış oldu. Türkiye akaryakıttan alınan vergi oranıyla da açık ara dünya birinciliğini korudu. Çünkü hiçbir ülkede akaryakıt vergileri toplam satış fiyatının %60'ını bulmuyor. Türkiye'de ise bu oran benzinde %66,22, motorinde de %60,34 civarında. Peki bu düzenlemeler neden yapıldı? Ulusal Kanal'ın sorularını yanıtlayan ekonomist Uğur Civelek, bütçenin sıkıntı yaşadığı ortada dedi.
Bu belli ki bütçede sıkıntılar var. Gelir tahakkukunda ve özellikle tahsilatındaki sorunlar problem yaratıyor. Nakit girişini artırmak amacıyla çözüm aramışlar.
Civelek, akaryakıt zammının satın alma fiyatına 20 değil 24 kuruşluk bir artışa neden olacağını söyledi.
Akaryakıtta maktu vergi %20 artırılmış. KDV'siyle beraber benzinde örneğin 24 kuruşluk bir Fiyat artışına denk geliyor.
Akaryakıt zammından ciddi bir gelir elde etmek isteyen hükümet hesaplamalarını da yaptı. Böylece akaryakıt zammıyla Türkiye'nin 2016 bütçesine 2 milyar lira, 2017 bütçesine de 8 milyar katkı yapılacak.
Bütçenin gelirine destek verecek bir uygulama.
Zamlarla ekonomiyi canlandırmayı hedefleyen hükümet bir yandan da açıkladığı teşvik paketine finansman sağlamış olacak. Deyim yerindeyse bir taşla iki kuş vurmayı hedefleyen hükümet sadece akaryakıt zammıyla 62 milyarlık teşvik paketinin 10 milyar lirasını yine vatandaşın cebinden karşılayacak. Ancak bu zamlar ekonomiyi kötü yönde etkileyecek. Ekonomist Uğur Civelek'e göre zammın enflasyonu yükseltmesi kaçınılmaz.
Bu tabii ki enflasyonu da iç talebi de olumsuz etkileyebilir zamanla. %4-5 civarında bir zam geldiyse enflasyon yarım puan bir katkı yapar, sadece bu. Önemlidir. Yani öyle bir şeyi enflasyonu o kadar geriletmek için çok çaba harcanıyor ama bir kalemde yükselebiliyor.
Bir diğer vergi düzenlemesi de konutta yapıldı ancak sadece 150 metrekare üzerindeki lüks konutlar için. Eğer konutlar 31 Mart 2017'ye kadar teslim edilirse alıcı %18 olan katma değer vergisinin sadece %8'ini ödeyecek. Bu uygulama konut faiz indiriminden sonra en büyük teşvik olarak görülüyor.
Belli ki bu satışlar iyi gitmiyor. Desteğe ihtiyaçları var. Onun için KDV oranları 150 metrekarenin üstündeki evlerde 8'e düşürülmüş.
Yaz saati uygulaması tasarrufu değil tüketimi arttıracak. İddianın sahibi Elektrik Mühendisleri Odası, uygulamaya tepki gösteren Enerji Birim Koordinatörü Olgun Sakarya, sabah saatlerinde elektrik kullanımının artacağını söyledi. Özellikle batı bölgelerinde tüketim artışının yaşanacağına dikkat çeken Sakarya, bu durumun faturalara yansıyacağını vurguladı.
Kış saati uygulaması.